Merhabalar, Deutsch Cafe hoş geldiniz. Bugün yine A iki'den devam ediyoruz. Bu sefer bir tane mesela şikayet mektubuna benzeyen, B iki'de yazdığımız şikayet mektubuna benzeyen bir e, mektup yazacağız. Bir de davet var. Davete icabet etmemiz veya etmememizle ilgili bir mektup söz konusu olacak. Şimdi hemen başlayalım lafı uzatmadan. Situation, evet, durum neymiş? Sie haben vor einem halben Jahr bei der Firma Neumann eine Waschmaschine gekauft. Siz diyor altı ay önce, einem halben Jahr yani yarım yıl önce diyor. altı ay önce Neumann firmasından bir tane Waschmaschine satın aldınız diyor. Sie haben gekauft. Ne? Waschmaschine. Kaufen işlemini Waschmaschine üzerinde yaptığımız için Waschmaschine ne oluyor? Akuzatif pozisyonunda oluyor. Die Waschmaschine, eine Waschmaschine oldu. Şu kullanım çok güzel bakın. Vor einem halben Jahr. Vor ne yapar? Datif. Jahr ne? Das. Das datifde ne olur? Dem. Einem halben. Einem bizim artikelimiz. Das veya ein olacak ya. Onlardan bir tanesi aynı olan. Das dem olacağı için datifde einem oldu. Halb sıfat. Yarım. Sıfatlar da datifde ne oluyordu? Gelsin geri dön bak defterimiz. Evet. En ekini alıyordu. Vor einem halben Jahr. Jetzt ist sie kaputt. Sie ne? Waschmaschine. Sie erreichen bei der Firma telefonisch niemanden. Niemanden, Akkusativ. Erreichen niemanden. Kimseye ulaşamıyorsunuz. Bakın kimseye ulaşamıyorsunuz diyor. Ama burada kimseye ulaşamıyorsunuz. Tam çevirirsek bu kimseye ulaşamıyorsunuz. Burada neye bakmamız lazım demek ki? Erreichen ne yapıyor? Akuzatif yapıyormuş. Kimseye ulaşamamak. Aynı soru sormada olduğu gibi. Seni soruyorum diyor. Yani frage dich diyor mesela. Sana bir soru sorabilir miyim? Kann ich dich etwas fragen? Seni bir soru sorabilir miyim diye çeviriyoruz çevirirsek. Ama gerçeği ne? Sana bir soru sorabilir miyim? Bunun gibi fiilin akuzatif mi datif olduklarını okurken bakalım öğrenelim. Deshalb schreiben Sie eine E-Mail. Evet, altı ay önce aldığımız makine bozulmuş. Telefonla kimseye erreichen ulaşamıyormuşuz. Ondan sonra ne yapmaya karar vermişiz? Mail yazmaya karar vermişiz. Yazalım bakalım. Sehr geehrte Firma Neumann. Bakın sehr geehrte Firma Neumann demiş. Damen und Herren dememiş. Ama biz yine de Damen und Herren diyelim. Ne olur ne olmaz. Ich habe vor einem halben Jahr eine Waschmaschine gekauft. Aynısını yazmış. Aber jetzt ist sie kaputt. Ich habe sie angerufen, aber niemand war dran. Bakın. Ich habe sie angerufen, aber niemand war dran. Müthiş kullanım. Kimseye ulaşamadım. Ich konnte niemanden erreichen dememiş. Öyle de diyebilir. Ich konnte niemanden erreichen. Kimseye ulaşamadım. Können'in geçmiş hali konnten.
Onun yerine ne demiş? Ich habe sie angerufen. Haben angerufen, aradım. Aber niemand war dran. Kimse yoktu orada. Kimse sırada değildi gibi aslında. Niemand war dran. Orada değildi diyor. Müthiş kullanım. Bunu not edin. Niemand war dran. Evet. Ich brauche dringend, bakın dringend dün de görmüştük. Ich brauche dringend einen Techniker. Techniker der. Brauchen işlemini Techniker üzerinde yapıyorum. Einen oldu. Çünkü akuzatif. Für die Reparatur, für die Reparatur, tamir için. Oder eine neue Waschmaschine. Yeni bir Waschmaschine. Neden? Neden bunu söyleyebiliyor? Yani ya tamir istiyorum ya da yeni bir Waschmaschine istiyorum. Çünkü garantisi var. Bakalım garantiyi nasıl söylemiş? Weil sie noch garantiepflichtig ist. Yaz bunu dursun. Bu önemli. Kesin kullanılır. Kesin bir yerde lazım olur. Weil sie noch gerçek hayatta da lazım olur. Aradınız mesela. İşte garantisi devam ediyor diyeceksiniz mesela. Meine Waschmaschine ist noch garantiepflichtig dersiniz mesela. Garantisi devam ediyor. Ist noch daha. Daha devam ediyor gibi. Sie können mich unter der Nummer erreichen. İşte bakın bu da çok güzel bir kullanım. Sie können mich unter der Nummer erreichen. Bakın erreichen akuzatifle kullanılıyordu. Ney bunun Türkçesi? Bana bu numaranın altından ulaşabilirsiniz. Ama çevirince, tam çevirince ne oluyor? Sie können mich, beni bu numaranın altında ulaşabilirsiniz diyor. Erreichen akuzatif yaptı. Unter der Nummer, bu numara altında, bu numaradan. Mit freundlichen Grüßen. Evet, ikinci örneğimize geçelim. Önce Situation. Sie haben Ihren Freund zu einem gemeinsamen Ausflug eingeladen. Sie haben eingeladen. Davet ettiniz. Ihren Freund, der Freund den oldu. Çünkü davet etme işlemini Freund üzerinde yapıyoruz. Ihren oldu. Sizin. Freund zu einem gemeinsamen Ausflug. Zu einem gemeinsamen Ausflug. Az önce hatırladınız mı? Einem halben Jahr. Einem gemeinsamen Ausflug. Ausflug der. Der Ausflug zu Dativ yaptı. Ausflug das da olabilir. Das da der çünkü datifde aynı oluyordu. Önemli olan burada zu'nun bir önceki örnekte vor'un datif olduğunu bilmemiz. Er hat sich sehr gefreut. Sich freuen. Sich freuen. Nasıl bir fiil? Refleksif bir fiil. Sich freuen. Er hat sich sehr gefreut. Çok mutlu oldu, memnun oldu. Und will auch mitfahren. Beraber gelmek istiyor. Mitfahren. Jetzt hat er ihnen folgenden Brief geschrieben. Folgenden Brief. Folgen takip etmek. Folgend takip eden. Folgenden. Şu folgend Sıfat oluyor. Şu en de Brief der olduğu için jetzt hat er Ihnen Brief geschrieben. Geschrieben işlemini Brief üzerinde yaptığımız için Brief akuzatif pozisyonunda olduğu için der Brief den Brief olacak ya. Sıfatlarda den ekin, en ekini alır akuzatif derde. Folgenden oluyor o yüzden. Takip eden mektubu yazdı diyor. Takip eden mektup da aşağıda. Şurayı anlamayan varsa aşağıya yazsın. Tekrar açıklamasını yapmaya çalışırım. Lieber Adam. Vielen Dank für deine Einladung. Fix cümle. Über die ich mich natürlich sehr gefreut habe. Über die, bakın çok güzel bir relative pronoun kullanmış. Ki ona ben gefreut oldum diyor. Freuen, sich freuen über'le ve sich freuen auf'la kullanılıyordu. Auf gelecek zamanda memnun olacağımız şeyler için ki buna dört gözle beklemek diyoruz Türkçesine. Über ise şu anda memnun olduğumuz, yani geçmişte veya şu anda memnun olduğumuz şeylerde kullanıyoruz. Burada diyor ki Einladung için çok teşekkür ederim. Senin davetin için çok teşekkür ederim. Ki o davete über die ich mich natürlich sehr gefreut habe. Şuradaki mich freuen'ın sich'i zaten. Sich freuen ya. Ben dediğim için sich, ich de mich oluyor. Mich gefreut habe. Über'le kullanılıyor ya freuen. Über die Einladung. Şu Einladung'un die'si. Über die ki ona ben çok gefreut oldum. Ki ona çok gefreut olduğum, çok memnun olduğum bu Einladung için sana teşekkür ederim. Ich möchte auch wirklich gern mitkommen. Gerçekten çok birlikte gelmeyi çok isterim. Es gibt aber ein Problem. Bir problem var. O verir ama bir problem. Mesela soruyorum şimdi. Problem der olsaydı şu ne olacaktı? Aynen olacaktı. O verme işlemini problem üzerinde yapıyor. Problem akuzatif pozisyonunda olduğu için der olduğunda einen, das olduğunda ein olarak kalıyor. Şu vardır. Beni takip edenler zaten bunu artık e, birçok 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 kere tekrar ettim. Es gibt'i vardır diye değil de es gibt o verir şeklinde e, algılarsanız değişik kullanımlarını çok daha rahat yaparsınız diye düşünüyorum. Ich hatte einen Sportunfall. Bir Sportunfall. Spor kazasına sahip oldum. Spor kazası geçirdim diyor bakın. Basitçe spor kazası geçirdim. Ich hatte einen Sportunfall. Einen Sportunfall. Haben işlemini Sportunfall üzerinde yaptığı için Sportunfall akuzatif pozisyonunda. Artikelini artık siz bulursunuz. Şuradan. Ich habe mir vor sechs Wochen beim Basketballspielen den rechten Fuß gebrochen. Bunu kelimeyi çek tekrar gelecek serisinde yapmıştık.
Nasıl yapıyorduk? Ich habe mir den rechten Fuß gebrochen. Ich habe mir den Fuß gebrochen. Şimdi gebrochen işlemini Fuß üzerinde yapıyor. Fuß der. Dolayısıyla bu den oluyor. Recht sıfat sağ. Bu da en ekini alıyor. Biraz önceki örneklerde olduğu gibi. Folgenden'de olduğu gibi mesela. Ich habe mir den rechten Fuß gebrochen. Ben sağ ayağımı kırdım. Ich habe mir vor sechs Wochen beim Basketballspielen, basketbol oynarken den rechten Fuß gebrochen diyor. Dünkü örneklerde mesela bei der Gartenarbeit demiştik, değil mi? Neydi? İşte bahçe işlerinde. Aynı onun gibi. Beim Basketballspielen. Basketbol oynarken vor sechs Wochen den rechten Fuß gebrochen. Mesela şuradaki ich habe mir den Fuß gebrochen şey gibi düşünün. Mesela e, ich wasche mir die Hände gibi düşünün. Ich wasche mir die Hände. Ellerimi yıkıyorum. Ich wasche mir das Gesicht. Yüzümü yıkıyorum. Mir, bana yüz yıkıyorum gibi. O yüz kimin? Benim yüzüm gibi oluyor. Ich wasche meine demiyor da ich wasche meine Hände demiyor da ich wasche mir die Hände diyor. Ich putze mir die Zähne diyor mesela. Bunlar güzel kullanımlar. Eğer bilmiyorsanız, şu an ne dediğimi anlamıyorsanız aşağıya yazın, ben sizi yönlendireceğim. Und kann immer noch nicht weit laufen. Ne yazık ki uzak, weit laufen yani uzun yürüyüşler yapamıyorum diyor hala. Immer noch nicht, hala yapamıyorum. Ich hoffe, der Ausflug wird nicht zu anstrengend. Bakın bu çok güzel bir kullanım var burada. Wird anstrengend. Şöyle yapalım. Der Ausflug wird anstrengend demek yürüyüş, gezi çok zorlu olacak. Anstrengend, yorucu. Yürüyüş çok yorucu olacak. Der Ausflug wird anstrengend. Mesela yürüyüş çok yorucu olacak dersek Der Ausflug wird sehr anstrengend derim. Çok yorucu olacak ona göre. Ama bunu olumsuz manada söylersem, mesela burada söylemiş. Yani şuradaki nicht olumsuz değil. Anstrengend'ın olumsuz olması. Çünkü anstrengend olursa onun için olumsuz bir e, sonuç oluşturacağı için. Umarım diyor çok zorlu olmaz. Buradaki zu o yüzden zu. Sehr değil. Sehr olumlu kullandığımız zaman. Yani cümlenin olumlu olmasını bahsetmiyorum. Bizim hissimizin, hissiyatımızın olumlu olmasından bahsediyorum. Mesela bu araba çok pahalı. Sehr teuer. Das Auto ist sehr teuer dersiniz mesela. Çok pahalı bir araba, güzel bir araba falan gibi. Ama gidersiniz bir ayakkabı almaya, ayakkabı işte yüz lira verebileceksinizdir. iki yüz liradır. O das ist zu teuer dersiniz mesela. Çok pahalı gibi. Onun gibi. Burada da umarım diyor. Ich hoffe, der Ausflug wird nicht zu anstrengend. Yani çok zorlayıcı olmaz umarım diyor.
Und wer kommt aller mit? Wer kommt aller mit? Evet. Wer kommt aller mit? Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Şu cümleyi und wer kommt aller mit? Şu an bizi B bir izleyen de vardır umarım. Çünkü beni eğer biraz takip ediyorsanız seviyelerin önemli olmadığını en azından birazcık anlatabildiğimi düşünüyorum. Beni biraz anladıysanız, beni takip ediyorsanız bunu yapıyorsunuzdur. Herhangi bir video geldiğinde seviyesine bakmadan izliyorsunuzdur. Eğer lustunuz varsa tabii. Und wer kommt aller mit'i ben B bir seviyesindeyim kurabilecek olan var mıydı bunu görmeden önce? Varsa yazsın. Yoksa okuyun. Bakın A iki bu brief. A iki briefinde wer kommt aller mit diye bir şey var. Demek ki seviyeye bakmadan okuyacağız. Önümüze ne geliyorsa okuyacağız. Evet. Und was sollte ich mitnehmen? Was sollte ich mitnehmen? Konjunktiv zwei. Ne almalıyım? Yani ne alsam iyi olur? Ich kann ja nicht viel tragen. Bakın şuradaki ya var ya, buradaki ya sizin seviyenizi atlatır. Ich kann nicht viel tragen yerine ich kann ja nicht viel tragen. Yani çok fazla taşıyamıyorum ama. Ama. Çok fazla taşıyamıyorum ya. O yüzden ne getireyim diye sordum gibi buradaki ya sizin seviyenizi atlatır ona göre. Findet der Ausflug eigentlich bei jedem Wetter statt? Bakın. Stattfinden. Stattfinden müthiş bir kelime. Müthiş kullanımları var. Yani sizin hayat kurtarır. Stattfinden hayat kurtarır. Diyor ki bei jedem Wetter. Bei jedem Wetter. Bei Dativ yaptı. Das Wetter dem Wetter oldu. Jeder her jedem oldu. Jedem Wetter. Bei jedem Wetter. Her havada stattfinden olacak mı? Çevirmeyin onu Türkçe'ye. Yani hava durumuna bakmaksızın Ausflug yapacak mıyız diyor aslında. Stattfinden olacak mı deyin. Çevirmeyin. Yer alacak mı gibi böyle saçma sapan çeviriler yapmaya gerek yok. Stattfinden olacak mı diye yapın. Bazı kelimeleri çevirmeyin. Onu şu şekilde işte. Stattfinden olacak mı? Yarı Türkçe yarı Almanca aklınıza atarsanız çok daha iyi kalır aklınızda. Diyor ki her havada stattfinden olacak mı Ausflug? Onu sormuş oldu. Also schreib mir bitte bald. Yakın zamanda bana yaz. Damit ich weiß ki bileyim ki onunla. Buradaki da ne? Da yazması. Yani bu mektubu yazdığı kişinin ona cevap vermesi. Da mit ile. Yazman ile bileyim.
Bana kısa zaman sonra yaz. Bald, kısa zaman sonra. Bana yazmanla, damit, ich weiß, bilirim, bileyim, ob ich bei eurem Ausflug mitmachen kann. Yapabilecek miyim? Gelebilecek miyim? Gelemeyecek miyim? Ob'la yapıyoruz bunu da. Çok güzel yapmış burayı. Burayı al duvara yaz. Büyük bir kağıda yaz, duvara as. Ve tekrar et içinden. Sanki birisi sizi davet etmiş de siz de telefonda bana cevap ver hemen, bana dönüş yap da ben de bileyim, gelebilecek miyim, gelemeyecek miyim, sana tekrar söyleyeyim gibi bir e, senaryo oluşturun ve bu şekilde bu cümleyi bence aklınızda bir yere kazıyın. Ne diyorduk daha önceki videolarda? Çok şeyi bir kere değil, bir şeyi çok kere okuyoruz. Geri dönüyoruz. A bir, A iki seviyeniz hiç önemli değil. Şu an B biri geçmiş B iki yapıyor olabilirsiniz. A bir, A iki okuyun. Bol bol okuyun. Bakın neler çıkıyor. Beni desteklemek isterseniz bana bir kahve ısmarlayabilirsiniz. Linkini aşağıya bıraktım. Sitenin linki de aşağıda var. Oradan diğer mektuplara da bakabilirsiniz. Çok güzel bir site yapmışlar. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.